Öğretiyor'dan herkese merhaba, ben Tayfun Erbilen. Bu videoda sizlere P H P ile dosyalarımızı arşivlemeyi, yani ziplemeyi göstereceğim. Örneğin Gmail'den birkaç tane dosyayı gönderdiğimizde bu dosyaları zip formatında, e, bize indirme imkanı sunuyor. Biz de aynen bunun aynısını yapacağız. E, biraz farklı bir cümle oldu gerçi. Neyse, e, dosyalarımız bu şekilde upload klasörüm içinde. Ben iki tane farklı dosya deneyeceğim. Bir tanesi JPEG dosyam, bir tanesi de R A R dosyam. Şimdi ilk olarak bir index P H P oluşturayım. Notepad Plus'ta bunu açıyorum. Önce standart H T M L taglarımı yazayım. Şuraya öğretiyor nokta com yazayım. Bir form oluşturuyorum. Metot post olsun. İçine de şunları giriyorum. Bir checkbox olacak. Name'i dosya. Ancak dizi haline göndereceğim için bu şekilde yazıyorum. Value'su ise upload klasörüm içinde ilk olarak dosya rar, dosya nokta rar diyorum. Ve ikinci olarak da bu. Bu dizini de direkt okuyabiliriz. Ama bu şekilde de yazabiliriz. Ben örnek göstermek açısından bu şekilde yazacağım. Ve bir tane de input submit name submit diyelim. Ee, arşivle diyorum. Bunu bir kontrol edelim hemen. Sayfayı yenilediğimde şu an geldi gördüğünüz gibi. C S S kodlarımızda birkaç değişiklik yapalım. List style type none diyelim, bir bakalım. Evet. List style position inside desek. Gerçi burada şey yapmamız lazım. Padding ve margin değerlerini sıfırlayalım. U L ve L'imizin bu şekilde kalsın. Güzel. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok. Ha, bu arada Li padding beş piksel diyelim. Gerçi şu şekilde yapalım. Evet. Ben bunların ikisini seçip arşivle dediğim zaman arşivleyecek. Şimdi P H P kısımlarımızı yazalım. Şöyle bir şey. Şimdi ilk olarak post edilip edilmeyene bakıyoruz. If post edilmemişse de şurada hatamızı yazdıralım. Echo bir şeyler ee, seçin. Daha sonra e, extension'ımın yüklü, e, yüklü olup olmadığına bakıyorum. Zip, zip, e, zip e, sınıfımı kullanacağım. <laughs> Dilim dönmedi bir türlü. If diyorum, extension loaded zip. Eğer yüklüyse işleme devam edeceğim. Else Extension yüklü değil diyelim. Ve daha sonra şöyle bir işlem yapacağım. Post dosya, dosyayı saydıracağım. Sıfırdan büyükse seçilen işlem var demektir. O yüzden ne yapacağım? E, işleme devam edeceğim. Yoksa da yine şurada echo bir şeyler seçin şeklinde yazayım. Burada zip eşittir diyeceğim. Zip sınıfımı başlatacağım. Zip arşiv. Zip adımı da time olarak belirleyeyim. O anki zamanın Unix formatı nokta zip şeklinde olsun zip adım. Ve daha sonra zip e, şöyle bir şey yapacağım. If bu zip adının e, oluşturulup oluşturulmadığına bakacağım. If zip adı nedir? Archive create. Eğer bu zip adı başarılı bir şekilde oluşturulmuşsa işleme devam edeceğim. Else echo zip dosyası oluşturulamadı diyelim. Ha, bu arada şurası zip arşiv olacak. Evet. Şimdi ise e, ne yapacağım? Artık burada oluşturulmuşsa for each ile dosyalarımı alacağım. Dosya değişkenimi aktaracağım. Ve daha sonra zip e, add file ile bu dosyayı zip içine aktaracağım. Ve close'la işlemi artık kapatıyorum, açtığım işlemi. Ve şöyle bir işlem yapacağım. If diyeceğim, file exists nedir? Zip adı. Oluşturulan bu zip adı varsa ne yapacağız artık? Çıktığı bir e, eklenti olarak, attachment olarak, anlık olarak indirteceğiz. Daha sonra da dosyayı sileceğiz. Header komutlarımızı yazalım hemen. Content type application zip ve tekrar bir header content disposition attachment ve file name'imizi de nedir? Burada zip adımız olarak belirtiyoruz. Daha sonra read file ile zip adımızı bir okuyalım. Silme işlemimizi birazdan yaparız. Else şöyle diyelim hatamıza da echo zip dosyası bulunamadı. Şimdi isterseniz bir deneyelim. Bir hatamız var mı görelim. Evet, yirmi sekizinci satırda bir hatamız varmış. Neymiş bizim hatamız? If e, doğru şu şekilde. Ama tabii bu şekilde değil. Zip open metodu içinde olacak. Büyük bir hata.
Evet, şu an herhangi bir sıkıntımız yok. Bu arada if post else kısmını yazmayalım. Arşivle dediğim zaman bir şeyler seçin dedi. Bu arada şuraya error ya da error reporting yazmaya gerek yok. Önemli değil. Bir şeyler seçin uyarımız geldi. Ben dosya ve P H P seçtikten sonra arşivle diyorum. Evet, gördüğünüz gibi başarılı. Aç diyelim. Şu an iki dosyamı da zipleyip bana arşivledi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, ya da ben sadece dos, örneğin işte P H P nokta jpeg dosyasını arşivlemesini istiyorum. Başarılı bir şekilde arşivledi. Ve arşivlediklerini de burada tutuyor. Ama ben ne yapacağım? Kullanıcı arşivledikten sonra onu ben de kendimden sileceğim. Buraya unlink zip adı diyorum. Şöyle ki arşivle dedim. Kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi ben arşivledim, indirdim ve burada da herhangi bir e, zip dosyası bulunmuyor. Neden? Çünkü unlink'te daha sonra siliyorum. Güzel. E, bu dersimiz buraya kadardı. Umarım anlaşılır bir ders olmuştur. Bir başka derste görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin. Öğretiyor nokta com'dan beni takip etmeye devam edin.